Ee, şimdi benim en büyük hayalim, e, çok selam, çok selam söylüyorum.
Buradan Cavit Çağlar'ımızın ismi geçmişken selamlarımızı da iletelim.
Evet.
Değerli devlet büyüğümüze diyelim.
Evet, e, Ahmet Emin Yılmaz da bizim hakkımızda güzel sözler yazıyor. Ona da e, teşekkür ediyorum. Yıllardır orada. Damadımız olur. <laughs> Evet. E, şimdi kulüp çok uzun e, ama ben kısa kısa geçeyim. Yani ben muhtar olduktan sonra baktım mahallede herkes hap, uyuşturucu vesaire, kötü alışkanlıklar.
Kötü alışkanlıklar diyelim.
Biz dedik ki ya bunu nasıl kırarız? Dedik spor yaptıralım. Biz muhtarlık olarak ücretsiz kurslar yaptık. İşte voleybol, basketbol. E, mahallemizde e, halı sahanın yanında bir e, basket sahası var. Onunla insanlar teveccüh gösterdi. Ama baktık ki belli bir zamandan sonra e, hani birlikte oynamayınca ya da maçlara çıkmayınca çocuklar kopuyor. Biz dedik hadi, ben de yirmi sekiz yaşında futbolu bıraktım sakatlıktan yüzünden. En son Beşevler Sanayi Spor'da oynadım. Bursa'nın köklü kulüplerinde oynadım. Kaleci rahmetli Aslan, Bursaspor'un kalecisi. Onunla beraber oynama şeyinde oldum. Ee, at, e, Bursaspor miniklerinde başladık. Yani bir sekiz on on bir kulüpte top oynadım. Ben dedim ileride e, imkanım olursa, param da olursa, e, bazı arkadaşlarım dedi ben e, antrenör olayım. Bazıları e, işte ben dedi menajer olayım. Ben dedim ya imkanım olursa ben de bir kulüp kurayım. Sahibi de ben olayım, başkanı da ben olayım. Tabutumuzu taşıyacak çok sevdiğimiz <laughs> dostlarımızla yönetime alalım. Onlar da fedakarlık etsin, maddi manevi neyse. Bir yedi Aralık'ta kurduk. yirmi dokuz Ocak bizim milli bayramımız. O zaman kongremizi yaptık. yirmi beş tane arkadaşla Batı Trakya Olimpik Sporu kurduk. Biz hatta bu konuda icazet almak için, ben bu arada da söyleyeyim, arada da geçirmiş olayım. Batı Siyat'ın kurucu üyesiyim. Bu Batı Siyat'ın da fikir babasıyım. Daha sonra konusu geldiğinde de bunu biraz açacağım. Ben